Ah ah, sonradan aklım başıma gelmeyeydi.
Onlara ya.
Adamlar verdi, kimse gene vermedi. Çünkü abi 88 lira, ben 14 lirası cebimden aldım.
Müdürüm çivi.
Allah'a emanet.
Bayramda burası 5000'in üzerinde aşağı yukarı tatilci gelir buraya. Yerleşik halk da gelebilir. Yabancı şehir dışından gelenler de var buraya. Her sene bir tadilat dönemi. Biliyorsunuz şu anda yine tadilat dönemi devam ediyor. Kurban Bayramı'nda yoğunluk olacağı için bayram öncesi bir hazırlık, bir hummalı bir çalışma var. Tabii ki kiralayabiliyorlar vatandaşlar. Günübirlik de oluyor. Haftalık oluyor. 15 günlük, 20 günlük, bir aylık falan olabiliyor. Bu mümkün, mümkün. Rakamsal olarak yani günlük 250 ile 500 bin lira arasında gibi böyle bir rakamlar konuşuluyor. Vatandaş kendi aralarında anlaşıp konuşuyorlar.
Bayramı ailemle birlikte burada geçireceğim. Kaldı ki sadece ailemle değil, dışarıdan ve içeriden misafirlerimizi de burada ağırlıyoruz. Hatta yurt dışından bile arkadaşım var. Birkaç gün sonra Denizli'li kendisi ama burada olacak. Yine ben üniversiteye okuduğum üniversite çevrem arkadaşlarım, onlardan gelenler olacak, yurt içinden de gelenler olacak. Artık onları sıraya bindiriyoruz. Valla bireysel bayramlamaya gelenlerle, yeğenlerimle, kuzenlerimle falan 25-30 kişi bulur.
Yazlık işte 3 ay burada tatil yapıyoruz. Beleş diyorlar da beleş değil aslında. Masrafı çok buranın. Vallahi ortalama bir 30 bin lira gidiyor burada. Çünkü gelip gitme, suyu, Kurban Bayramı'nda buradayız nasip olursa işte 2 gün sonra kurbanlarımızı keseriz. Köylü komple burada yer kurbanını. İşte bayramın 3. günü de artık yoğunlaşır burası. Çünkü en doğal burası var.
Çardak kentte Kurban Bayramı mesaisi sürüyor. Şu ana kadar 2500 olan nüfusu yurt dışından ve şehir dışından gelenlerle birlikte bayram boyunca 5000'e çıkması bekleniyor.